Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktur. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Yepyeni bir okul dönemi, yepyeni bir bilgisayarla başlasın. 4 yıl garantili Monster bilgisayarlara 10.000 TL indirimde peşin fiyatına 12 taksit fırsatıyla sahip ol.
Uçsuz bucaksız Asya bozkırlarından Anadolu'ya. Kadın ve erkeğin bir olduğu eşsiz bir destan. Bir medeniyete ruhunu katan kadınlar. Bazen bir hatun, bazen bir ana, bazen bir bilge. Profesör Doktor Ebru Güzel'in anlatımıyla Eşittir Kadın her cuma Tarih TV'de.
Yepyeni bir okul dönemi, yepyeni bir bilgisayarla başlasın. 4 yıl garantili Monster bilgisayarlara 10.000 TL indirimde peşin fiyatına 12 taksit fırsatıyla sahip ol.
Noterdeyken sigortaya mı ihtiyacın var? Hemen Sigortamnet'in notere özel hattını ara, sadece 3 saniyede bağlan. Poliçeni Sigortamnet'ten avantajlı fiyatlarla al, anında sistemlere yansısın.
Kazancım net, sigortam net.
Türkiye'nin her yöresinde
En tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar. Çokokrem.
Gel buraya, bir şey söyleyeceğim. Al şu hisseyi.
Bakın size geçen alın dediğimde
Konu yatırım olunca her kafadan bir ses çıkıyor. GCM yatırım müşterileri ise sadece işin uzmanlarına kulak veriyor. Hemen ücretsiz deneme hesabınızı açın ve Borsa İstanbul'da kendinizi deneyin. GCM Yatırım, geleceğime yatırım.
Orbus.